Rabbimizin kabul edeceğini umut ederek beraberce dua edelim inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve afu anna ya Kerim. Ve afu anna ya Rahim. Ve ağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramik. Ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ikrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hil'atil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azabil âhire bi hurmetil Kur'an. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ala sıratı nura ve ilel cenneti refika ve minen nâri sitran ve hicaba ve ilel hayrati kulleha delilen ve imama birahmetike ya erhamer rahimin. Ey yerlerin göklerin sahibi, kainatın ve bütün mevcudatın haliki, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, kendisine kul, Habibine ümmet eden, Ramazan ayına bizleri eriştiren, bu aylardaki o güzelliklerden bizlere nasibimizi veren Rabbimiz, ellerimizi semaya değil, rahmetini açtık. Mağfiretini umuyoruz ya Rab, kapına geldik. Dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, bizlere kabul olunacak dualarla dua etmeyi nasip eyle ya Rab.
Bizleri kendine layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Bizleri, çoluk çocuğumuzu ve aile fertlerimizi İslamca ve Müslümanca yaşayanlardan eyle ya Rab. Peygamberimizin şefaatine nail eyle. Sünnet-i seniyelerine daim eyle ya Rab. Havz-ı Kevser'in başında ümmetimi bekliyorum buyuruyor. O beklediği ümmet arasına bizleri dahil eyle ya Rab. İlahi ya Rabbi, şu mübarek gün ve geceler içerisinde sana dua ve niyaz ediyoruz. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua ve niyazlarını nasıl yaptı? Senden ne istedi? Nelerden sana sığındıysa biz de o dualarla dua etmek istiyoruz. Dualarımızı o dualar arasına dahil eyle ya Rab. İlahi ya Rabbi, Enbiyanın ve evliyanın dualarında neler varsa dualarımıza onları katmak istiyoruz. Katıver ya Rabbi. Ya Rab, bugünlerde, bu aylarda yapmış olduğumuz bu dualar hürmetine Ramazan'dan sonra da ömrümüzün nihayetine kadar yapacağımız bütün dualarımızı müstecap dualardan eyle ya Rab. İlahi ya Rabbi, sana Hazreti Adem misali Rabbena zalemna enfusena ve illem teğfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin diyerek dua ediyoruz. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın tevbesini nasıl kabul ettiysen bizim de tevbelerimizi kabul eyle ya Rab. Onu affettiğin gibi bizleri de affeyle ya Rab. Ona mağfiret ettiğin gibi bizlere de mağfiret eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyerek balığın karnından kurtardığın Yunus aleyhisselam misali sana dua ve niyaz ediyoruz. Onu nasıl o balığın karnından kurtardıysan bizleri de bütün kötülüklerden kurtar ya Rab. Şu koronavirüs belasından, musibetinden, şu hastalıklardan bizleri kurtar ya Rabbi. Eyüp Aleyhisselam'ın duasını kabul ettin, şifa verdin. Ya Rab ne olursun hastalarımıza şifa ver. Bu hastalıktan selamete çıkar bizleri ya Rab.
Ya Rab, Halil'im dedin. İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua diyerek dua ediyoruz. Bizlere Halim Selim, İbrahim'in İsmail'i gibi hayırlı nesil, hayırlı zürriyet, hayırlı evlat ver ya Rab. Onları ibadetlerde daim eyle. Cümlemize müstecap dualarla dua etmeyi nasip eyle ya Rab. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminin yevme yekumul hisab. İlahi ya Rabbi, İbrahim Aleyhisselam misali annelerimize, babalarımıza, ecdadımıza, abadımıza ya Rab rahmet eyle, merhamet eyle, mağfiret eyle. Ölmüşlerimize, geçmişlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rab. İlahi ya Rabbi, dua ve niyazlarımız sanadır. Esir pazarlarında satılan, kuyulara atılan, Mısır'a sultan yapılan Yusuf Aleyhisselam misali Allahümme teveffena müslimen ve elhikna bis salihin. İlahi ya Rabbi, bizleri salih kullarının arasına kat. Ya Rabbi, bizlere son nefesimizde La ilahe illallah diyerek imanla, Kur'an'la ölmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rab, alemlerin efendisi, kainatın sultanı, sevgili peygamberimizin diliyle ya Rab, Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. İlahi ya Rabbi, bu güzel sözlerle, bu müstecap dualarla yevmül ahirete mizanımızı doldur. Salih amellerimizle mizanımızı ağır gelenlerden eyle ya Rabbi. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna diyerek Aişe validemize öğrettiğin o dua ile bugünlerde dua ve niyaz ediyoruz. İlahi ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizlere affeyle ya Rabbi. Af olmayan günahlarımız olmasın. Kabul olmayan dualarımız bulunmasın. Makbul olmayan ibadetlerimiz kalmasın ya Rab. Dualarımızın kabulü için, oruçlarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.